İzleyicilerimiz, neredeyiz? Yarhisar köyündeyiz şu anda. Köy tanıtım programlarımız devam ediyor. Çimen Yenice 4 kilometre. Şu tarafta Derbent 10 kilometre, Topçu Yeni 15 kilometre, Sarı Yusuf 21 kilometre, Yayıközü 28 kilometre, Tuzlagözü 35 kilometre, Yarağıl 40 kilometre, Akyazı 48 kilometre. Evet sevgili izleyicilerimiz, bu köyün gurbetçilerine sesleniyoruz. Sizler de ekrandaki WhatsApp'tan yazarak ya da bizleri arayarak bizlere ulaşıp köyünüzün tanıtımına sponsor olabilirsiniz. Evet, bakalım bu köylerden hangi köyden bir baba yiğit çıkıp ben de kendi köyüme sponsor olmak istiyorum, köyümün tanıtımını çektirmek istiyorum diyen ekrandaki WhatsApp'tan yazarak ya da bizleri arayarak bizlere ulaşıp köyünüzün tanıtımına sponsor olabilir. Köyünüzün tanıtımına katkı sağlayabilirsiniz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.